Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda abaküsümüzü tanımıştık. Nereden işlem yapılacak şeklinde boncuklarımızı tanımıştık. Şimdi abaküs üzerinde toplama ve çıkarma nasıl yapılacak onu göstereceğim sizlere. Burası birler basamağıydı. Şu anda birler basamağıyla ilgili basit toplama işlemlerini yapalım. A kitabımızdan, Basic A kitabımızdan başlangıç kitabımız oluyor. Örneklerle devam edeyim ben. İlk örneğimize bakıyoruz. 1'e 3 ekle 2 çıkar. Parmaklarımız burada tabii ki çok önemli. 1 yazıyoruz. 1. Şimdi 1'in üstüne 3 eklememiz gerekiyor. 1, 2, 3 ekledim. Daha sonra eksi 2 yani 2 çıkarmam gerekiyor. Parmak önemli. İşaret parmağımla 2 çıkartıyorum. Sonuç kalan 2. 2'yi yazıyorum. Sonraki 2 hemen sıfırlıyoruz abaküsümüzü. 2, 2'den 2 çıkartıyoruz. Sonra 1 ekliyoruz. 2, 2 çıkar, 1 ekle. Sonucumuz 1. Bu toplama işlemlerini zihinden tabii ki yapabiliriz. Bunlar çok basit işlemler fakat önemli olan beynimizin, parmaklarımızın buna alışmış olması gerekiyor. Sonrasında bu parmaklar çok önemli olacak. Zihinden daha yüksek sayıları yaparken bize çok yardımcı olacak. Artık abaküsümüz olmayacak ilerleyen zamanlarda. Zihinden yaparken parmaklarımız ön planda olacak. Bunların hareketleri ön planda olacak. O yüzden her yaş seviyesinde bu yapılması gereken şeyler. Tabii daha sonrasında bunu hızlandırmamız gerekiyor. Şimdi üçüncüyü de yapayım. 4 ekle, 1 çıkar, 1 ekle. Sonuç 4.